Alo. Miran her şey istediğin gibi ha. Hazır.
Tamamdır aga. Ben de şimdi Reyyan almaya gidiyorum. Sağ olasın.
Hele cam göz bacım. Bak bak. Oh, şu böreğin güzelliğine bak. Kok bak kok kok. Oh, kok kok. Oh, oh.
Aman Şeyda. Bu saatte o etrafı balık kokutmuşsun ya.
Ya ne kokacağıydı? Hayretli bacım. İçine balık koymuş ya. Ha, hele boncuklu bacım. Buyur bak, mis gibi börek yapmışım. Ağızlara layık.
Ne bu balık sarımsak bir şey kokuyor burada.
Helal olsun gurme bacım. Kokusundan hemen anlamışsan. Koyama bir lokma. Şifa niyetine.
Ee, şimdi gece ya, gece vakti yersen ben bunu kabus görürüm, uyuyamam. Ama sonra bakarım tadına, olur mu?
Şeyda. Sen bize darıldın mı ha?
Vallahi darılmışam gücendiren bacım.
Ya tamam nazlanma. Haydi gel barışalım.
O iki tadına bakacaksın. Kırasa zincirlerini ön yargılı bacım. Size bir tabak hazırlayayım. Meçhul bacım.
Miran?
Reyyan şu an seni görmeye geliyorum. Beş dakikaya yan sokaktayım.
Şimdi mi?
Ne oldu? Karımı göremez miyim?
Ne oldu, kötü bir şey mi var yoksa?
Bilmiyorum. Belki olmuştur.
Miran deme bak, boşanmadığımızı falan mı öğrendiler?
Ya kimsenin bir şey öğrendiği yok. Ben sadece seni özledim.
İyi, iyi tamam. Ama iki dakika sadece, olur mu? Melike. Ben iki dakika çıkıp geleceğim, tamam mı?
Hey tamam ama geç kalma yani.
Ya iki dakika diyorum.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.